E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil E beş, A altı, fil alır C altı, D alır C altı ve kısa rok. Ediz Gürel Avrupa Şampiyonası'na tarih yazıyor sevgili arkadaşlar ve Dünya Kupası'na katılma hakkı kazanıyor. Turnuva boyunca Ediz Gürel'in birçok maçını inceledik ve gerçekten ilk on beş sırada bitirerek videonun sonunda da kimleri yenip kimlerle hangi sonuçlar aldığını ve kaç elo aldığını da göstereceğim. Bu muazzam maçıyla beraber Ediz Gürel Dünya Kupası'na katılma hakkı elde ediyor. Çok fazla yorum yaptım Ediz Gürel'le alakalı. Diğer videoları izleyebilirsiniz. Umarım bahtı açık olur. Herhangi bir şekilde e, herhangi bir sıkıntı yaşamadan kendini hızlı bir şekilde geliştirerek hem akademik hayatında hem normal hayatında hem de satranç kariyerinde güzel yerlere gelir diyoruz. Arkadaşlar oyun çok güzel. İspanyol çişine geldi ve siyahlar vezir F altı oynadı ve Ediz hemen D dört oynuyor. Şimdi Ediz'in oyun sonuna girme isteğini biraz dünya şampiyonu Magnus Carlsen'e aslında e, andırıyor. E, sürekli oyun sonuna girip sürekli oyun sonunda e, konumu zorlayıp böyle bir kazancı gitmesi bence çok önemli bir e, işaret gelecekle alakalı. E alır D dört ve fil G beş. Vezir D altı oynamış siyahlar. At çarpı D dört. Fil E yedi. Fil alır E yedi. At alır E yedi ve at C üç. Şimdi burada biraz duralım. Aslında İspanyol'da fili feda etti. Yani feda etti dediğim filden vazgeçti Ediz. Ama sürekli söylediğim bu dörde üçlük bir oyun sonu avantajı elde etti. Tabii şimdi siyahın e, fil çifti de artık yok. Bir tane fili var. Tabii bu filin aktif kullanılması çok önemli. Fil D yedi oynamış siyahlar. Ediz bir tane at B üç oynuyor. Uzun rok ve vezir F üç. Şimdi burada Ediz'in birkaç tane fikri var. Öncelikli olarak siyahın en zayıf noktası bu C beş karesi. Ediz bir ara buradaki kareyi ele geçirmek isteyecektir. Onun dışında D hattını kendi kalelerin kullanımı için açmış oldu. Kale D bir gibi bir hamle isteği var. Mesela burada siyahlar F beş oynarsa ki siyahın en temellerinden bir tanesi F beş. Burada çok ilginç bir devam yolu var. E beş sürecekti Ediz. Vezir alır E beş aldığınız zaman da kale E bir. Ver veziri. Vezir kaçarsa at alacak. Dolayısıyla vezir F altı oynamak zorundasınız. Burada da Ediz'in muhteşem hamlesi var. Vezir E üç ünlem. Ver buradaki atı. Ver A yediden mat tehdidine. Şimdi kale E sekiz oynandığı zaman vezir A yedi ve oyun bitti sevgili arkadaşlar. Yani burada fili kaçıramazsınız. At C beş var. Çok güzel bir tuzak bence. Kendi oyunlarınızda da kullanabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla burada vezir F üçe at G altı oynuyor Eviç. Kale A D bir Ediz'den. Vezir E yedi ve yine vezir E üç. Bakın A yedi karesindeki bu zayıflık önemli. Tabii ki Ivic bunu yemeyecek. Şah B sekiz hemen savunmuş ve Ediz'den at C beş hamlesi. Fil C sekiz ve at D üç. Bakın buradaki hamleler çok basit gözüküyor. Ancak burada aslında Ediz bu B üçteki atını merkeze yaklaştırarak daha verimli bir kaleye getiriyor. Önce at C beş sonra at D üç.
Kale H E sekiz, kale F bir ve F altı. Evet, konumda aslına bakarsanız böyle beyazın net bir üstünlüğü var diyemiyoruz. Çünkü E beş süremiyoruz. At C beşte de bir ilerleme e, kaydedemiyoruz. Dolayısıyla Ediz'in bir plan bulması lazım. İlk sorumuzda sizce beyazlar konumu geliştirmek için nasıl bir stratejiyle oynamalı? Videoyu durdurun ve Ediz'in yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar Ediz A dört oynuyor. Fikir ne? Tabii ki bu kanattan saldırmak. Yani eğer siyahlar mesela H beş ile saldırmaya çalışırsa buradan saldırı yapmak istiyor. A dört hamlesini Ivic hemen A beş oynayarak Ediz'in piyonların ilerlemesini durdurmuş ki çok önemli bir fikir siyahlar tarafından yorumlarsak. Ancak Ediz diyor ki madem bu piyon durduruldu o zaman ben B piyonu süreyim. Ancak şu an B dört süremiyorum çünkü rakip beni alıyor. O zaman B dört sürmeyi destekleyen bir hamle bulayım diyor ve kale B bir oynuyor. Fikir B dört oynamak ve kırışmalardan sonra B hattını açarak siyah şaha bir saldırı düzenlemek. Siyahlar vezir F'de oynamış. B dört geliyor burada Ediz'den ve vezir C dört. Yalnız Ivic gerçekten yani Ediz'in işini çok zorlaştırıyor ve gerçekten çok zor hamleleri buluyor. Mesela bu konumda beyazın en zayıf noktası normal C dört karesi. Bakın burada hani belki B altı sürüp fil B yedi gelip burayı kapatmaya çalışabilirsiniz. Ya da mesela F beş sürüp at E beş gibi hamleleri düşünebilirsiniz. Ancak Ivic beyazın en zayıf noktası olan C dörde nasıl ulaşırım diye düşünüyor. Vezir F'de oynuyor. B dörde de ilgilenmeyip vezir C dört geliyor. Şimdi fikir ne? Fikir C üç yapılan saldırı. Şimdi Ediz ne yapacak? Mesela at E iki gibi bir hamle yapsa kale alır E dört. E dört düştü. Konum terk. Kale E sekizler var. E ikiye saldırı var. C iki boşta. Çok kötü. Dolayısıyla mutlaka C üçte atın barınması lazım. Şimdi bu atın barınması için de bu atın korunması lazım. Nasıl korunacak? Vezir D iki gelsek şimdi at E beşte baskı devam edebiliyor. Dolayısıyla Ediz'in başka bir çare bulması lazım. Ve Ediz hemen kale B üç hamlesini görüyor. Şimdi atı korudu. Buna siyahlar baskı atırmak için at E beş oynamış. <laughs> Ediz'den gerçekten çok klas bir hamle. Sizce beyazlar ne oynamış olabilir? Arkadaşlar Ediz şu C dörtteki veziri buradan sökmek için at B iki oynuyor. Git kardeşim vezir diyor. Dünya Kupası'na gideceğiz. Vezir ne yapıyorsun burada diyor. Tabii ki burada Ivic vezir D dört oynamış. Ediz vezir D dörtü tercih etmiş. Kale alır D dört ve B çarpı A beş. Şimdi bu konuma baktığımız zaman siyahlar tabii en son file altı oynamış. Bu konuma baktığımız zaman aslında siyahın daha iyi olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü E beşteki atın konumu çok iyi. D dörtteki kale de hem D altında çalışıyor hem dördüncü yatayda çalışıyor. E, bu fil şimdi B üçe saldırıyor. Kale D sekiz fikri var. Yani siyahın doğru düzgün bir zayıflığı yokken beyazın çok fazla piyon ve çok fazla kare zayıflıkları var sevgili arkadaşlar. Yani bu konumu beyazlarla bakın oynamak inanılmaz zor. Gerçekten çok zor. Ediz bakalım bu zorlukla nasıl başa çıkacak. Kale A üç oynamış Ediz ve Ivic hemen G beş oynuyor. G beşin de ana fikri şu sevgili arkadaşlar. E beş karesindeki atın mutlaka burada kalmasını istiyor Ivic. Çünkü F dört oynarsa Ediz buradaki atı geri gidecek. Biraz daha beyaz oyuna ortak olacak. Bunu istemiyor. F üç oynamış Ediz. Şimdi kale E D sekiz ve Ediz'in çözmesi gereken bazı problemler var. O da ne? Buradaki kalenin sökülmesi. At E iki oynamış Ediz. Git kaleni diyor.
Eğer burada Ivic kale D yedi gibi bir hamleyle kalesini geri çekerse e, beyazlar rahatlayacak. Ancak Ivic kale D iki ile baskıyı daha da arttırıyor. C iki kalesine saldırı var. Bu kaleyi nasıl tutsam diye düşen Ediz hemen kale C üç oynuyor. Fikir şu, hem C iki karesini kontrol etti Ediz, hem üçüncü hataydaki bazı zayıf kaleleri kontrol ediyor, hem de oyunun başından beri söylediğim C dört karesini kontrol ediyor. Bakın iki ile kontrol ediyor şu an beyazlar. Siyahlar iki ile saldırıyor. Yani her ne kadar siyah taşlar daha organize olsa da burada aslında kritik olan kaleleri kullanan Ediz siyah taşların verimliliğin artmasını engelliyor. Bakın verimliliğin artmasını engelliyor. Yani önce bir damarı kapatırsınız ya, bir kan kaybı olmasın diye. Sonra tedavi şey başlarsınız. Burada aslında konumda herhangi bir e, rakip taşlardan yani daha fazla kayıp vermek istemiyor konumsal, öyle söyleyeyim. Şah A yedi oynamış Ivic. Şah F iki ve F beş. Şimdi F beş hamlesi bu açışta çok fazla oynanıyor. Yani karışmalı İspanyol'da fil C altı vuruşlu İspanyol'da e, siyah fili olduğu için bu fili kullanabilmek adına bir çapraz açmak istiyor. Şimdi buradaki çapraz zaten açık. Kendisine yeni bir çapraz istiyor. O çapraz da H yedi ve bir çaprazı. Fikirlerden bir tanesi de buraya gelen fil artık bu çaprazdan C ikiye de saldıracak. C iki de almaya çalışacak ki C ikiyi alırsa artık ikinci hatayda herhangi bir direnç de olmayacak. B ikiye saldıracak. At D üç fikirleri var. Bir sürü tehdit oluşacak. Şimdi F beşe H üç oynamış Ediz. F alır dört, F alır dört ve G dört. Buradaki G dört hamlesi aslında siyahın, bakın otuz birinci hamledeyiz. Siyahın yaptığı aslında bence oyun boyunca belki de şu ana kadar tek e, böyle belli olmayan hamle, yani tek iyi olmayan hamle diyebiliriz. Bunun yerine normalde fil F yedi, fil G altıda devam etmeliydi aslında siyahlar. Şimdi G dört oynuyor. G dördün ana, ana fikri şu. Burada e, olabildiğince e, çaprazları, hatları açmak ve buradaki şaha saldırmak. Ancak burada Ediz'in çok basit ama etkili bir hamlesi var. Size soracağım. Sizce beyaz mı oynamış olabilir? Arkadaşlar Ediz çok basit bir şekilde H dört oynuyor. Bakın psikolojik olarak beyazlar daha kötü duruyor. Ancak şunu unutmayın. iki dört beş, iki dört altı. Her ne kadar piyonlarımız zayıf olsa da bir piyon öndeyiz. Yani bir şekilde siyahın bu geri piyonu geri alması lazım. Şimdi piyonlarla baktığımız zaman A beş ve A dörtte kenar piyonları var. Ve Carlsen'e selam gönderilen H piyonu var. Bakın bu H dört piyona çok dikkat edin. Çünkü H dört oynayarak aslında G dört karesini siyah piyonu dost olarak kullanan Ediz siyah taşların kullanmasını engelledi. Bakın bu piyon bir düşman piyon değil. Bu bir dost piyon. Çünkü bu piyon sayesinde siyahların taşlarının verimliliği artmıyor. Ediz de H dört hamlesiyle <laughs> yani sıkıştığımız zaman da şu H piyonun hakikaten böyle yardıma koşması çok ilginç. Birçok maçta son zamanlarda bu denk geliyor. Şimdi arkadaşlar Ivic duruyor, düşünüyor ve G üçte şah çekmeyi düşünüyor. G üç fedasından fikri şu.
Ivic diyor ki ben mesela bir bekleme hamlesi yapsam çok bir şey elde edemiyorum diyor. Yani mesela nasıl bekleyeceğim? Böyle mesela kale F sekiz şah çekebilir belki. Bu şah G üç hamlesi e, oldukça güçlü duruyor. Ya da şah E üç de oynayabilir. Dolayısıyla burada Ivic şunu düşünüyor. Ben G üçte bir şah çekeyim. Şah G üç en azından G hattı açılsın. Ve ben kalemi G sekize gelerek G ikiye saldırırım. Çünkü G ikiyi de alırım. Ve aynı zamanda G dört karesini de taşlarım için kullanırım. Ne diyordum biraz önceki e, konumda? Bu diyorum G dört piyonu bizim için düşman piyon değil dost piyon. Dolayısıyla bu piyonun burada olması beyazın işine yarıyor. E, siyah taşlar verimli alamadığı için. Dolayısıyla siyah hemen bu piyondan kurtulmak istiyor. G üç. Şah çarpı G üç kale G sekiz şah. Ve Ediz çok özgüvenli bir şekilde şah F dört oynuyor. At G altı şah, şah E üç. Şah önemli bölgeye gitti. Kale D sekiz ve G üç. Arkadaşlar tam bir Magnus Carlsen oyun tarzı. Çok net. Bakın piyonları H dört G üçe kurdu. Şahını aktifleştirdi. Buradaki aslında yapıyı kurmuş oldu ve bir piyon önde. Ek olarak da burada bir piyona karşı bakın üç tane piyon var. Yani ciddi bir avantaj var şah kadına. At E beş gelmiş Ivic. Tabii ki oyunun başından beri söylediğimiz beyaz kaleyi kullanma stratejisi devam ediyor. Arkadaşlar Ediz duruyor, düşünüyor. Bakın nasıl bir strateji geliştirirsiniz? Her zaman söylüyorum. Oyunda olmayan taşınızı oyuna sokmanız lazım. Artık B ikideki atın görevi bittiği için oyuna sokuyor Ediz. At D üç. Şimdi at G dört şah. Şah D iki. At H iki oynuyor Ivic. Fikir at F üç şah çekerek çatal atmak. Kale H bir Ediz'den at G dört kale F bir. Kale G sekiz ve Ediz'den yine klas bir hamle. Size soracağım. Yanılmıyorsam dördüncü sorumuza sizce Ediz ne oynamış olabilir? Arkadaşlar kale C beş ünlem. Bakın ünlem diyorum ama e, ustalık gerçekten zor gözüken hamleleri basit göstermede gizlidir. E, gerçekten çok temel, çok basit bir hamle. Ama bu hamleyi yapmak kolay değil. Niye kolay değil? Bakın bu kale oyunun başından beri gitti. Kritik anlarda kritik yerleri korudu. En son C üçe gitti. Bakın C ikiyi korudu. Bakın bu kale önemine bakın. Oyun boyunca biz hep buradan bahsediyoruz ama satrancın nasıl bir oyun olduğunu konumu anlatırken beş on hamle önceye giderek görebiliriz. Bakın şu kaleye bakmanızı istiyorum sadece. Bakın geri gidiyorum, geri gidiyorum, geri gidiyorum, geri gidiyorum. Bakın ne kadar zor bir konumda kale D iki konumu. Alakasız bir kale A üçte ne yapıyor? Hatta şuraya kadar gelebiliriz. Bakın şuraya kadar gelebiliriz. Bakın burada kale B üç oynandı. Sonrasında bu kale bakın A üçe gitti. Ve en sonda C üçe gitti bakın. Bu hamle çok kritik. İnanılmaz kritik. Şu an belli olmuyor. Ama satrancın üst seviyede nasıl oynandığını bize gösteriyor arkadaşlar. Öyle her maçta vezir fedaları, kale fedaları olmuyor. Aslında sizde satranç direnç dediğimiz o direnci kurmayı öğretiyor. Benim mesela şu hayatta öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi e, direncinizin çok yüksek olması. Çünkü siz mevcut planlar esnasında hayat sizin direncinizi zorlayacak. Kötü olaylar başınıza gelecek. Takip etmediğiniz, kontrolünüzün dışında şeyler gelecek. Ve orada sizin mutlaka direncinizi geliştirmeniz lazım.
Yani evet bir problem var, kabul ediyorum ama ben bu problemi çözeceğim. Ben şunu çözeceğim. Evet şu an istediğim gibi değil ama çözeceğim demeniz lazım. Satranç bu niteliği, bu beceriyi geliştirmek için muazzam bir spor, muazzam bir oyun. Bakın direnç çok kritik. Bunlar e, çok söylenmiyor ama çok çok önemli. Şu C üçteki kalenin gösterdiği direnç siyah taşların beraber çalışmasını engelliyor. Yok ediyor. Siyah taşların verimliliğini parçalıyor bakın bu kale. Çünkü hem C ikiye artık ilerleyemiyor ki bu C ikiye gelmesi niye önemli? Çünkü bu kale C ikiye gelebilseydi diğer kale D ikiye inip ikinci yataydan ciddi bir saldırı olacaktı. Aynı zamanda bu taşların C dörde gelmesini de engelliyor. Muazzam bir hamle bu kale C üç hamlesi. Kapak fotoğrafına hatta bunu koymam lazım. Dünya Kupası'nı getiren on dört yaşındaki Türk kale. Videomuzun başlığı bence net bu olmalı. Sonrasında bakın bu kaleye dikkat etmenizi rica ediyorum. Oyun ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Siyah bir fikir bulamadığı için, direnci kırıldığı için G hattan kalesini oyuna sokmaya çalışıyor. Ancak artık şah geliyor ve siyah kaleyi de buradan söktükten sonra C üç hamlesiyle birlikte tüm direnci parçalayarak siyah taşları kendi alana doğru püskürtmüş oluyor. Devam ediyorum. At E beş dedik. At D üç. At G dört, şah D iki, at H iki, kale H bir, at G dört, kale F bir. Burada siyahlar bir şey yapmaya çalışıyor ama beyazın e, kurduğu yapı oldukça güçlü. Kale sekiz ve kale C beş. Bakın direnç diye övdüğümüz kale en son bu sefer de C beşten oyuna giriyor. Çünkü artık buradaki görevler bitti ve C beşe gelen kale artık E beşi kontrol ediyor, G beşi kontrol ediyor. Duruma göre H beşe de gidebilir. Aynı zamanda A beşi de kontrol ediyor, B altıyı da engelliyor. Yani muhteşem bir kale ya. Bakın büyük çoğunlukla buradaki kalenin neler yaptığını hiçbir şekilde insanlar görmeyecek, konuşmayacak belki. Ancak bana göre dünya şampiyonluğu getiren taş kesinlikle buradaki direnç gösteren kale arkadaşlar. Devam ediyorum. Fil C sekiz, kale F dört, at E beş ve burada Ediz artık piyonları sürmeye başlıyor. H beş oynuyor. B altı, A alır B altı, C alır B altı ve tekrar kale C üç. Bakın yine kale o güvenli yere geldi. Ee, Çanakkale, gerçekten <laughs> Çanakkale yani şu bölge. Yani videonun başı Çanakkale de koyulabilir. Ya inanılmaz ya. Bakın şu kalenin yaptığı iş o kadar fazla ki belki abartıyor gibi geleceğim, e, gelecek izleyicilere ama öyle kesinlikle değil. Şimdi kale yine C dördü kontrol ediyor. Yine D üçü kontrol ediyor aslında. Ve siyah taşların yine <laughs> aslında beyaza yaklaşmasını engelliyor. Şimdi C beş oynamış. Şimdi şah üç, at G dört şah, şah F üç, at H iki şah, şah G iki. Bakın kaleye ek olarak yine tarih yazan bir taş var. O da buradaki şah. Buradaki şah oyunun başında bu bölgeden gitti bu bölgeye. Buradaki kaleyi söktü. Sonra arkadaşlar tekrardan kendi olay bölgesine geri geldi. Bakın bu şahın yolculuğu da muazzam. Yani Dünya Kupası'na öyle hamle sallayarak maalesef ulaşamıyorsunuz. Gerçekten emer, emek vermeniz gerekiyor. Ya ben çok çok mutluyum yani şöyle bir maçı e, İncelediğim için gerçekten çok mutluyum. Çünkü bir ustalık var bu maçta. At G dört ve Ediz arkadaşlar duruyor, düşünüyor. Tamam diyor, ben rakibin direncini kırdım ancak artık biraz daha direnç kırıcı bir hamle yapmam lazım. Size soracağım, sizce Ediz ne oynamış olabilir? Bakın, konum ilerletmek istediğiniz noktada mutlaka yeni yeni rakibe problem yaratmanız gerekiyor. Ediz burada A beş oynayarak C üç kalesini yine oyuna sokmayı başarıyor. A beş ünlem. B çarpı A beş ve kale C beş, tarih yazan kalemiz tekrardan Çanakkale'de oyuna geldi. C beşli kale artık A beşe saldırıyor. Buradan G beşe de gidebilir. Şah B altı oynanmış. At C üç. Şimdi fil E altı. Tabii ki şunu sorabilirsiniz. Niye kale alır D üç alınmıyor? C çarpı D üç sonrasında kale boşta diyebilirsiniz. Ancak böyle at A dört şah gibi bir ara hamle var. Şah geçtikten sonra C çarpı D üç taş önde kalıyor beyazlar. Dolayısıyla burada at C üçe herhangi bir kale D üç taktikleri yok. Fil E altı, kale B beş şah. Şah C yedi, kale A beş. Çanakkale'yi toplayan kale bu sefer de A beşi topladı. Yani muazzam ya. At E üç şah, şah F iki, at C iki, kale C beş şah. Kale tekrar olay yerine geri geliyor. Şah B sekiz, şimdi at D beş. Bakın bu kalenin yine aktif kullanımıyla alakalı. Hem bu ata saldırıyor hem de bu e, hattan oyuna girecek. Kale C sekiz, kale B beş şah. Hayır diyor, ben Çanakkale'yi savunan kalemi kesinlikle öyle vermem diyor. Şah A yedi, şimdi at C beş baskıyı arttırıyor. Siyah hamle bulmakta zorluk çekiyor sevgili dostlar. Mesela at D dört gibi bir hamle yaparsa, çünkü kale B yedi şah var. Şah A sekiz'e de at B altı. Muazzam bir mat var. Bu tarz matları olmak istemeyen siyahlar Ediz'in bir tane atından kurtulmak adına fil çarpı D beş vurmuş. Şimdi E çarpı D beş, bu sefer de arkadaşlar nasıl bir problem var? Nasıl bir problem var? Artık kale A dört mat fikri var. Bu matı kesen bir hamle bulmakta zorluk çekiyor Ivic. Dolayısıyla kale F sekiz oynamak zorunda. Buna da at E altı oynamış Ediz Gürel ve burada yapılacak hamle bulamayan Ivic terk ediyor arkadaşlar. Çünkü kale F dört alınsa G F dört ve bu piyon artık vezir çıkıyor. Şimdi isterseniz Ediz'in turnuva performansına bakalım beraber. Evet, Ediz görmüş olduğunuz gibi iki bin dört yüz elli dört reytingle başlıyor ve iki bin altı yüz seksen üç reytingle turnuvayı tamamlıyor. otuz dört buçuk reyting kazanıyor. Muazzam bir reyting kazancı bu seviyede ve on dördüncü sırayla bitiriyor. Maçlarına baktığımız zaman hepsi aslında güzel galibiyetler. Sadece Vahap'a kaybediyor. O maçı da kanalda yayınlamıştık. Ee, yine oyun sonunda aslında çok hafif hatalarla konum gidiyor. Onun dışında muazzam e, sonuçlarla bakın iki bin beş yüzlerle oynadığı maçlara bakıyoruz. Bakın iki bin altı yüz yirmi biri, e, bunun da videosu var, yeniyor. iki bin altı yüz altı yeniyor son tur. üç tane iki bin altı yüzde e, berabere. iki tanesi de berabere. iki tane de iki bin beş yüz elli, iki bin beş yüz seksen altı yeniyor ki çok önemli e, oyuncular bunlar da. Ve muazzam bir başarıya imza atıyor. Benim için Ediz'in başarısında en çok e, rol oynayan, yani bana göre oradaki kale, gerçekten oradaki kaleyi çok sevdim. E, umarım oradaki kalenin kullanımını siz de sevmişsinizdir. Ediz'i tekrardan kutluyorum. Bir sonraki turnuvasında, Dünya Kupası'nda ona başarılar diliyorum. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.